Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ABD tarafında uzun zamandır sizinle birlikte takip ettiğimiz DataC hissesini Musaffa uygulaması üzerinden detaylı bir incelemek istiyorum. Öncelikle hem Musaffa sitesini tanıyalım hem de nasıl bir bize bilgiler sunuyor, bunlarla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Musaffa uygulaması ve web sitesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DataC hissesini tarama metodolojisi AAOIFI uluslararası bir şeriat uygunluk platformu sertifikası bu arkadaşlar. Helal A+ vermiş bu hisse için. Ayrıntılı görüntüle diyor şuradan. İşte iş faaliyet alanı geçmiş %99,59, şüpheli %0,40 ve helal olmayan da 0,01 içerisinde durum var. Faiz getiren menkul kıymetler ve varlıklar burada standardı geçiyor. %30'dan az olması gerekiyor. Bu %1,08 olaraktan gözüküyor. Faiz getiren borç vesaire neymiş? Bu da %5'i geçmemesi lazım. Uzun vadeli veya kısa vadeli olsun faiz getiren borç veya şirketin piyasa değerinin %30'unu geçmemelidir diyor. %4,52'ymiş bu da. Burada hesaplama detayı var. Formülize edilmiş. Burada görüyorsunuz. Şuraya geldiğimiz zaman bu hisse hakkında son 3 ayda DataC hissesi hakkında analist derecelendirme puanı var. %29'u 7 analistin güçlü alım önermiş. %57'si alım. %14'ü de 7 kişiden tut tavsiyesinde bulunmuş. Finansallarına bakalım arkadaşlar. Finansalları da burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Finansal oranlar, ifadeler. Burada nakit akışı görüyorsunuz. Bilanço. Ben bunlarla pek ilgilenmediğim için size sadece gösteriyorum. Tahmin etmek, ben bunun en alt versiyonunu aldığım için burada tahminlerde geleceğe yönelik bir takım tahminler de bulunuyordu. Bazı analistler kaça gider, ne kadar prim yapar diye bunu göremiyoruz. Virüs paketinde o. Şöyle oraya varabilir miyiz?
Şirket haberleri burada. Datasea %81 gelir artışı bildirdi diyor. 15 Şubat 2025'te. Yine aynı şekilde 14 Şubat 2025'te mali yılı ikinci çeyreğinde 20.5 milyon dolar gelir elde ettiğini vesaire Yahoo Finance'tan okuyabiliyoruz. İnternet bir gelsin arkadaşlar. Sitenin açılmasını bekleyelim. Bakın buradan Google Chrome otomatik Türkçe'ye çeviriyor. Evet. Türkçe'ye çevirdi. 14 Şubat 2025 çoklu modlu dijital çözümler ve akustik yüksek teknoloji yenilikler konusunda uzmanlaşmış Nevada menzil bir teknoloji şirketi olan Datasea sonra ikinci mali çeyreğinde ilişkin mali sonuçlarını duyurdu diyor. Şirket bir önceki yılın aynı dönemindeki yaklaşık 11.3 milyon dolarlık gelire kıyasla yaklaşık %81.4 artışla yaklaşık şirketin akustik yüksek teknoloji ürünlerinin ticarileştirilmesine devam etmesi nedeniyle Çin'de 5G All artı All çok modlu dijital iş hizmetlerinin hızla benimsenmesinden kaynaklandı diyor. Datasea CEO'su Bayan Jixin Liu, ikinci mali çeyrekteki güçlü performansımız sektör lideri olmaya devam ettiğimiz 5G artı All çoklu modlu dijital iş müşteri tabanımızın başarılı genişlemesini yansıtıyor. 5G artı All müşteri tabanımızın genişleyen ayak izinin ve yüksek marjlı akustik ürünlerimizin ilk pazar penetrasyonunun yenilik yapma ve ortaya çıkan fırsatları yakalama yeteneğimizi vurguladığına inanıyoruz. Sürdürülebilir büyümeyi yönlendirirken teknoloji inovasyonumuzu ilerletmeye kararlıyız demiş CEO. Şirket profiline bir bakalım. Benim en fazla önem verdiğim noktalardan bir tanesi de bu. Datasea akıllı güvenlik sistemleri tedarik eden bir teknoloji şirketidir. Şirketin merkezi Pekin'dedir. Pekin'dedir ve şu anda 36 tam zamanlı çalışanı bulunmaktadır. Şirket 2015 10-22 tarihinde halka arz edilmiştir. Şirketin ana faaliyet alanı 5. nesil 5G, iletişim, akustik zeka ve akıllı şehir yönetimi alanlarındaki müşteriler için kapsamlı yazılım ve donanım çözümleri sağlamaktır. Şirketin ana ürünleri arasında 5G teknoloji, mesaj pazarlama, bulut platformu, 5G teknoloji kapsamlı mesaj pazarlama bulut platformu, Smart Push ve diğer bilgi hizmetleri yer almaktadır. Şirket ayrıca ultrasonik ses sterilizasyonu ve antivirüs ekipmanları ve akıllı şehir sistemleri üretmektedir. Şirket esas olarak iç pazarda faaliyet göstermektedir. Yani Çin menşeli bir şirket arkadaşlar. Nasdaq'ta işlem görüyor. Bizim bu hepsi buradanın orada da işlem gördüğü gibi. Turkcell de orada işlem görüyor. Yani o Amerika borsalarında dünyanın her tarafından şirketler işlem görebiliyor arkadaşlar. Bu hissenin de Çin menşeli oluyor olması ve Trump'ın da özellikle bu Çin'le uğraşıyor olması hisse üzerinde epeyce bir baskı oluşturdu. Fakat son zamanlarda yavaş yavaş Trump'ın elini indirmesi, Çin'e doğru yaklaşması baktı olmuyor. Gördüğüm kadarıyla Çin hisselerinde de yavaş yavaş kıpırdama oldu. Önemli de bir önümüzdeki günlerde getiri sağlayacağına inanıyorum şahsen. Bu sefer teknik olaraktan bayağı beğeniyorum hisseyi. Temel olaraktan bu şekilde arkadaşlar. Genel bakıştan Musaffa'dan böyle girdiğiniz zaman bu Musaffa sitesini de tanıtan bir video çekmeyi düşünüyorum. Bayağı bir inceledim. Güzel, ben telefondan bakıyordum. Buradan baktım. Bakın burada arındırma, hesaplama aracı da var. İşte datası giriyorsunuz. Diyelim ki ne 100 lot almışsınız. Ne zaman aldığınızı farz edelim. Şöyle Ocak'ta aldığınızı farz edelim. 2 Ocak. Satış tarihimizi girelim. Satış tarihimizi de işte dün sattığımızı düşünelim. Bu datası hissesinde bu tarihler arasında elde tutarsak ne kadar arındırma yapmamız gerekiyormuş? 100 lot için 1.55 dolar ABD doları arındırma yapmak gerekiyormuş arkadaşlar. Musaffa uygulaması daha önce bu arındırmaları falan ücretsiz sunuyordu. Fakat bunu ücretli hale getirdi. Aslında ben bunları Mısır menşeli falan zannediyordum. Bu Musaffa'yı kuran ekibin Özbek menşeliymiş arkadaşlar. Özbekistan, Taşkent. İşte ABD'de şey yapıyorlar. Genellikle de çalışanları hep Özbek asıllı gördüğüm kadarıyla. Yani bizim Türkler, Özbekler gitmişler. Orada güzel bir site kurmuşlar. Şu anda da en iyi görsel olaraktan site konumunda bu var yani. Gördüğüm kadarıyla araştırmalarım onu gösteriyor. Kendileri de onu söylüyor zaten. İnşallah biraz daha masaüstü ekranından Araştırdıkça yeni yeni şeyler de ben de öğreniyorum. Eskiden sadece şeye bakıyordum işin doğrusu. Helal mı değil mi? Hisselere bakıp geçiyordum. Detaylı siteyi incelememiştim. İnceledikçe çok değişik farklı şeyleri de fark etmeye başladım. Bunları da sizinle paylaşacağım inşallah. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İçeriklerden haberdar olmak için kanalımıza mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.